Arkadaşlar merhaba. Şimdi yine bir aklım takıldı videosu yapıyorum. Bu sefer bunu yapmamın nedeni şu. Cinema 4D'yi ben yıllardır kullanıyorum. Fakat ilk kullandığımda, ilk aşamalarda üzerinde uğraştığım bir ürüne nasıl radius yapılır, nasıl pah atılır? Bunları açıkçası bulamamıştım. Salak salak şey yapıyordum. Gidiyordum ilk başta pahlı bir obje oluşturup onun üzerinden tek tek uğraşa uğraşa pahlarını düzenliyordum vesaire. Şimdi bunun yöntemini buldum. İnternette sağ olsun arkadaşların hiçbiri de bunu anlatmamış. Bence önemli bir bilgi çünkü bazı programlarda bazı ufak detayların çözümü basit olsa da bulmak bayağı uzun zaman oluyor ve bayağı da insanın motivasyonunu kaybettiriyor açıkçası. Şimdi ben kısa bir derste bu nasıl oluyor onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle radius yapacağınız, pah atacağınız şeyi burada görmüş olduğunuz çubukla, araç çubuğuyla seçmeniz lazım. Mesela buradan herhangi bir yer seçebiliriz. Biz mesela şurayı seçelim. Şimdi ben buraya radius atacağım. İşte sıkıntı burada başlıyor. Burada radiusla ilgili herhangi bir bilgi yok. Fakat 3 boyutlu da bevel denilen bir muhabbet var. Bu 3 boyutlu ürünlerin, ya bak şöyle size göstereyim. Şunu mesela seçiyoruz arkadaşlar. Hatta şuradan şunu seçelim. Sonra bevel'e bastığımızda basılı tutarak çekiyorum. Ve ona aslında 3 boyutlu bir pah atıyor. Tabii ama bu hiçbir işe yaramıyor aslında. Şu an bahsettiğimiz olayda. Biz kenarları seçiyoruz. Daha sonra bevel'e basıyoruz. Sonra burada bir ayar ekranı çıkıyor arkadaşlar. Bu ayar ekranına lineer durumunu Bazier yapıyoruz. Şimdi bunu yapmamızın nedeni pahın istediğimiz şekilde gelmesi. Subdivision'da kaç aşamada bir pah yapılsın? Ben mesela 5 diyeyim. Arkadaşlar basılı tutarak gördüğünüz gibi 5 aşamalı bize pah yapıyor. Şimdi bunun burada mesela Bazier değil de convex yapsak veya burada lineer yapsak gördüğünüz gibi lineer atacak. User'da kendimiz yine belirlediğimiz bir sistem var. Concave'da dışa doğru. Neyse yani aslında standart pahların yapıldığı gibi ben bu şekilde yapıyorum. Veya burada mesela şöyle bir şey de yapabiliriz. Burada 3 tane alan seçip yine bevel'e basıp yine Bezier'dan buradan hani 5 değil de hani bu sefer 3 yapalım. Hadi 2 yapalım. Basılı tutup çektiğimde 2 aşamalı bir pah atıyor arkadaşlar. Bundan sonradan böyle çoğalttırabilirim. Ve bu şekilde pahımı atabilirim. Tabii ben şu anda Düzgün bir pah atmadım. Fakat arkadaşlar aslında yolu budur. Üzerinde uğraştığınız bir objeye pah atma yöntemi budur. Biliyorum bazılarınız çok uğraşabilir bu tip detaylarla. Ben de çok uğraştım. Fakat bu bilgiyi ben size kısaca burada anlatmak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.